Hatice abla, kolay gelsin.
Sağ ol Yılmaz'ım, sağ ol. Allah razı olsun.
Ne örüyorsun, ne iş görüyorsun da ya?
Ne öreyim? Pirek doluyorum.
Sonradan sonradan pirek ektin herhalde değil mi buraya stilledi?
Evet. Evet, ırmak bastı. Buralar hep suyun içindeydi. Sonradan ekmek pirek vurdum. Salatalıkları ne sonradan oldu.
He. Burayı sonradan mı ektin?
Sonradan ektim Yılmaz'ım.
Bayramda, bayramdan bir hafta önce suydu hep buralar.
He, suyudu. Hep ırmak bastı. Suyudu. Bu karpuzu ne sonradan ektim.
Hmm. Yetişir ama değil mi inşallah ya?
Yetişir. Buraların toprağı kuvvetli yetişir.
Güzel kırmızı toprak buranınki.
Hı. Bak da salatalık varsa al Yılmaz.
<laughs> Sağ ol Hatice abla.
Bak hele.
Şurada bir tane verdin ya. Dur şurada da dalından göstererek izleyenlere.
Bak. He.
Şurada bir tane var sanki.
Ha bak bak bak.
Küçük şurada.
Var var.
Aa, kopartmayayım, bu büyüsün de şurada şöyle olmuş bak.
Al al. Al al olmuş olmuş al.
Yo yo onu almayayım, büyüsün ya.
Al ya al.
Büyüsün. Şöyle.
Al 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 kopart.
Hah.
Ha diye dolu olur. Baksana. Diye dolu ufaklardan.
He.
He he çok olur.
Maşallah keleş olmuş ya.
He.
Dur bir daha izleyenlerimiz de duysun. Sana selam gönderenleri söyleyeyim de.
Ha. Ben de onlara selam edeyim.
Sana
Benden de onlara selam söyle.
Kara Adilli kasabası varmış Hatice abla.
He. He.
Bunlar köyce bizim e, Fraktin T V'yi izliyorlarmış.
Evet.
Orada sen ekmek yaparken, yün yıkarken hep izlemişler. Oradan birkaç ailenin selamı var sana özellikle söylediler.
Aleyküm selam. Ben de onlara selam söylüyorum.
Dur ileteyim.
Büyüklerin ellerinden öpeyim, küçüklerin gözlerinden öpeyim.
Şimşek ailesi ve Konuk ailesiymiş. Hep izliyorlarmış bizi Hatice abla.
Allah razı olsun.
Seni de izlemişler. Evet. Hatice abla sen kendini bir tanıt bize. Sen kim derlerdi bir daha tanıt bize.
Bize Kurdoğullar diller. Kürdoğullar aslında Yılmaz'ım.
He.
He, babamın babasının dedesi, babamın dedesi Adana'nın Kürtlerinden gelmiş.
Hı. He.
He, oraya buraya yilleşmiş, bir de gitmemiş.
Evet.
He, Kürdoğlu'nun Fevzi diller babama.
Şimdi sizin motoru duydum, hemen geldim. Bostanda sizi yakalayayım diye. Şu bostanını bir göster gel bize.
<laughs> Evet, gel.
Neler neler ektin gel.
He, annem de Farsaklardan gelme dedesi. Oradan gelmiş, buraya yilleşmiş.
Farsa onlar da Adana değil mi şu taraf?
O da Adana, o da şuradan, he, o da Adana'dan.
Adana. He.
Tamam.
He.
Şura, şura domates.
Şura domates, şunlar kelek. Ya herhalde yok bunların şeysi.
Şunlar kelek. He, yavrusu yok daha, onların olmamış.
Yok herhalde Yılmaz'ım, yok diye.
He.
He, bunlar şimdi olurdu da buralar ırmak bastı ya.
He, çok olmadı değil mi? Bir buçuk ay anca oldu ekeli.
Çok olmadı. Anca olmadı bile bir buçuk ay.
Anca bir buçuk ay olmadı.
He.
Şura domates.
Şurada domates.
Şu, şu da acur değil mi?
Şurada acı.
Turşuluk.
He, burada var herhalde.
Maşallah çiçek açmış. Bak hep nasıl savrum çiçek olmuş. Ee, he?
Yok mu Yılmaz'ım bulsam sana?
Olsun, olduğunda yerik ya. Piknikçilerden bu <laughs> elimize geçerse.
Olsun olsun he. <clears throat> Zaten yesinler diye ekiyorum.
Yok yok daha çiçek. He, o da hayrın olsun.
Hayır olur o da Yılmaz'ım. He, şura fasulye.
Ee, şura barbunya değil mi?
He, barbunya.
He.
He, misiri pis hayvan yiyor deyin. Dinek diktim onlara.
Ha, misir ekmiyorsun değil mi bostana?
He, yok.
Kabak, misir.
Kabak misire bir tecik şurada çıkmış kabak bilmem ne der.
Ha, bizim ka kabağın yoksa bizim orada var, getireyim ben sana.
He. Ne var? Evde bostanın bir diye var.
Var değil mi?
Var var, birim bul var.
He.
He.
He. Şu patates su basınca böyle oldu değil mi?
Su basında böyle oldu. He Yılmaz'ım iyiydi ki su basıncı halberi toparlanmadı.
He.
Bir diğer de eksen yetişmez zaten.
Evet.
He.
Bura Ötüyaçe dediğimiz yer değil mi?
Bura Öteyece dediğimiz yer.
Ayşepınar tarafında kalıyor.
Evet. Hep piknikçiler buraya gelir.
Hmm.
Dün gene iki kişi varmış. Oralara ocak yakmışlar.
Şuralar piknikçi değil mi?
He.
Emin abi gelir her gün temizler buraları değil mi?
He. Oluyor şurada. Santral fişiyle sularık biz bostanı. Yonca iğne hiç ahtan gelmez zaten.
He.
Bana dedi ki şu dedi borunun dedi ucuna bas dedi. Şey, su geliyor ya. Aman borunun ucuna bastım dirseğin, o dirsek çıksın da beni bir yuvarladı seleyami. Ta on metre giriyor. Suyun içinde ne kafamda çit ne bir bunaldım, öleceğim sandım. O kadar mı kuvvetli olurmuş? Adam gülüyor. Ne gülüyorsun dedim yaptığın harekete. Geldim şurası suydu, sıcak suydu, güneş. Geldim suyun içine oturdum. Adam alayım o kadar mı? Bunaldım bunaldım. Dedim ki sizin malınız da mülkünüz de. <laughs> Ha görsen suyun içinde bacım yuvarlandım.
Hatice abla torun da varmış ya.
He torun da var, torun da görsen.
Torun da diyormuş ki Emin abime.
Hatice ablama diyormuş ki torunda. Babaanne dedem mahsus yaptı diyor.
He, diyor ki dedem mahsus yaptı diyor, babaanne seni diyor mahsus yapmadı. Hani sularken dirsek var, hortumun başına takıyordu şöyle L şeklinde.
He.
Ona dedi şöyle bas dedi, ayağım iyi kuvvetlice bastım ama beni dinlemiyor. Bir su çıkıyor öyle ızdiyal.
Emin abim kolay gelsin.
Heh. Sağ olasın.
Seni bir tanıyabilir miyiz?
Ben dokuz Allen Halil İbrahim'in Emin. Usul. Altı çocuk babasıyım. Üç kız, üç oğlum. Eşim Hatice Kurdoğlu.
kırk iki senelik evlilik Yılmaz.
kırk iki seneyi doldurduk.
kırk iki sene oldu mu?
Evet kırk iki sene oldu.
Maşallah.
Ağustos'ta kırk üç seneye giriyor. Yaş altmış bir. Hatice Hanım altmış iki.
Ben büyüğüm Yılmaz'ım.
He.
Sen büyük müsün Hatice abla?
Ben büyüğüm, bir yaş büyüğüm münabinde.
He. He.
Bir yaş büyüğüm.
Benden genç duruyor yalan onu söyleyeyim.
Ha. Hanım büyük olunca geçim daha iyi olmuş olurmuş öyle derler.
He, çalışkan, altı çocuğun şişi için böyle kıvranır, çırpınır.
Ne iş yapıyorsunuz Emin abi şimdi? Ne işle uğraşıyorsunuz?
Biz ne yapalım? beş altı tane ineğimiz var evde, onlarla uğraşıyor. Ee, ne yapak artık bir sene son verek diyor, artık gidek diyor.
Emeklilik varmış herhalde.
Var var, iki
Var, emeklilik var efendim.
İyi, çok çok
Emekli.
sene oldu, iki sene, üç
iki
sevindim ya emek.
sene oldu.
sene oldu emeklilik.
Emekli şükür.
Çok şükür geçinip gidiyor.
He.
İyi.
Öyle bir sıkıntımız yok.
Şükürler olsun Rabbim, sıkıntımız yok.
He, şükür geçinip gidiyor.
<laughs> Geçiniyor.
<laughs> He.
Çalışıyorum, onun bunun işini de görüyorum. Yani mahalle işi de yapıyorum.
Emin abi bir şey do- duydum. Aslı var mı sorayım sana. Dediler ki Fıraktın'da en iyi çayırı Emin Usul biçer dediler.
Evet, en iyi ben biçerim. Hangi baba yiğit varsa gelsin.
Doğru mudur?
Ben istediğin yeri biçerim.
Doğrudur yani.
Adamın evet, adamın biçtiğim yeri, biçtiği yerde ben on balya fazla çıkartırım. Kim olursa olsun. Adam erinmem. Ben iş, yaptığım işten zevk alırım. Ben temiz görürüm işi. Adamın otunu toplamaya gidiyorum. Adam akıllı çeviririm. Adam gibi işini görürüm.
Titiz.
Küfür etmesin arkadan. Yanlış yapmasın. Aldığım para zehirlen zıkkım olmasın.
Evet.
Demesin, dedirmem. Ben al yaptığım işten ben otuz yıl kahvecilik yaptım. Yılmaz.
Ee, esnaflık yaptım ya.
E, tabii esnaflık yaptım. Bardağın kralını yıkam. Ben beğenmezsem millete çay dağıtmazdım. Çayın kralını yaparım ben. Temiz bakarım. İşime temiz bakarım. İş. Bak motorumun lastikleri ne pırıl pırıl.
<laughs>
Tertemiz. Eli ayağı her ter, tertemiz olur. Benim işim temiz olacak.
Ama şimdi burada bir konuda muzdaripsiniz herhalde. Piknikçilerden mi biraz e, muzdaripsiniz?
Evet Yılmaz'ım.
Gelen piknikçilerden hafif
Geldiklerine bir şey değil de
Gelen piknikçi arkadaşlardan.
rahatsız oluyoruz. Evet.
E, diyorum.
pasaklı koyuyorlar. Temiz koysalar.
Pislik koyuyorlar. Oralara her şeyi pislik koyuyorlar.
Hep yeri pislik koyuyorlar.
Tertemiz. Senden sonra gelen bir küfür eder diyor. Bak temiz koy da gitti ya diyor. Mülk Allah'ın. Sahibi ben olabilirim ama.
Bir bir şey yapmışlar herhalde Emin abi. Sarımsağı, soğanı sökmüşler, közlemişler. Sizin sarımsağı.
Evet, evet.
Evet, evet.
<laughs> Onlara da bir şey demiyorum ya. Can istemiş almış ya. Ama oralara kaldırıp atma. Bir de samırsağın pürünü kaldırmış oraya atıyorsun.
Evet.
Bana gösterme bari. Ben intizar etmem de eşim intizar eder. Çünkü eken o, diken o, temizleyen o,
E, ister istemez. Tabii tabii.
Yok
Evet.
bakan o.
Yılmaz'ım, yetişse de yeseler bir şey demem. Daha olmadan sökmüşler. Hiç olmadan sökmüşler.
He.
Yoksa yesinler, Hayıra ne olacak sanki?
Evet.
Yılmaz'ın şunu bir kapatayım.
Hayır olur. He.
Şimdi e, hayvanlara ot biçtiniz, bunu yükleyip götüreceksiniz değil mi?
Evet. Yükleyip
Evet, malımıza.
İyi.
götürecek Yılmaz'ım.
Emin abim var mı bir söylemek istediğiniz?
Başta söylemediğim şey, bir fayansçı Adem'im var Ankara'da.
Evet.
Biri Develi'de, Engin büyük oğlum. Serkan oğlum da Kayseri'de. Bir kızım burada, Hüseyin Şahin'in gelini olur. Gülsüm kızım. Damadım Mehmet Şahin. Bir damadım var Avusturya'da, Yusuf Yurtseven'in oğlu Süleyman Yurtseven.
Evet.
Emel kızım o da, büyük kızım. Üç torunum orada var. on iki torun sahibiyim ben. Bu gördüğün adam on iki torun sahibi.
Bayağı dedeymişsin sen Emin abi.
Ee, dedeyim ben, dedeyim.
<laughs>
Ben Emir Usul dedeyim, <laughs> evet.
Evet. Hepsini de öpüyorum. Hepsine de selam söylüyorum.
Hepsini de seviyorum.
Hepsini de öptüm.
Evet, Allah hepsinin işi rast gelsin. Buradaki Mehmet damadım çalışkan. Çocukların rızkı için gece gündüz eli yüzü toptur. Top. Gözleri kızarıyor ya, içtin ya. Ne yapsın? Evde koranta çok.
Evet.
Çalışıyor çocuk.
İyi, hadi,
İşi gücü rast gelsin onların.
He.
hadi size kolay gelsin.
Evet,
Hadi sağ ol.
Şöyle
sağ olun.
Allah'a emanet ol.
bizi izleyenlere bir el sallayın şöyle.
Hadi.
Heh.
Hadi Yılmaz'ım, hadi Allah'a emanet ol.
Hadi Allah'a emanet olun. Ben de vaktinizi almayayım.
Yılmaz sağ ol Yılmaz. Çok sağ ol aradığın için.